Ve innehu lehuden ve rahmetun lil mu'minin. Şüphesiz ki o Kur'an müminler için elbette pek büyük bir hidayet ve yüce bir rahmettir. İnne rabbeke yakzi beynehum bi hukmihi ve huvel azizul alim. Muhakkak senin Rabbin onlar arasında kendi hükmüyle karar verecektir. Zaten aziz de alim de ancak odur. Ve tevekkel alallah inneke alel hakkil mubin. O halde sen Allah'a tevekkül et. Çünkü şüphesiz ki sen pek açık bir hak üzeresin. İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'us summe du'a iza vellev mudbirin. Şüphesiz ki sen ölülere de işittiremezsin. Sağırlara da çağrıyı işittiremezsin. Hele arka dönenler halinde kaçtıkları zaman. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ اِنْ تُسْمِعُ اِلَّا مَنْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ. Sen körleri yoldan sapmalarından çevirip doğru yola irşat edici biri de asla değilsin. Sen ancak bizim ayetlerimize inanmakta olan kimselere hakikatleri duyurabilirsin. Çünkü onlar Müslümanlardır. Ve izâ vaka'al kavlu aleyhim ahracnâ lehum dabbeten minel ardı tukellimuhum ennen nâse kânû bi âyâtina lâ yuqinûn. O kıyametin kopmasıyla ilgili sözün vuku iyice yaklaşıp onlar üzerine gerekli olduğu zaman biz onlara azap etmek için yerden öyle büyük ve müthiş bir dabbe çıkarırız ki o onlara gerçekten insanların kıyamet alametleriyle özellikle de Dabbetül Arz'un çıkışıyla ilgili ayetlerimize yakinen inanmamakta bulunmuş oldukları için azaba uğrayacaklarını söyler. Ehl-i sünnet ulemasının çıkardığı itikadi hükme göre bahsi geçen dabbe asla insan türünden olmayan, olağanüstü büyüklüğe sahip tüylü ve dört ayaklı bir mahluktur ki Mekke'den çıkacak, yanında bulunan Musa Aleyhisselam'ın asası ile kafirlerin burnunu kıracak, Süleyman Aleyhisselam'ın mührüyle de Müslümanların yüzünü damgalayıp parlatacaktır. Dolayısıyla bu gibi rivayetleri akıl mantık almaz diyerek bu hayvanı insanlığın bozulması, insanlara ve yeni çıkan bazı cihazlara bulaşan mikrop ve virüsler ya da hilkat garibesi bir takım insanlar diye yorumlamak Dini insanların akıllarına yaklaştırma gibi iyi niyetle yapılan bir tevil olarak asla görülemez. Zira sahabe ve tabiinin oluşturduğu seleften nakledilmeyen bir tevil hiçbir zaman itikadi konuda bir hüküm getiremez. Bilakis bu dini değiştirme anlamında bir tahrif sayılır. Zaten gayba iman, akıl almasa da Allah ve Resulünün tüm buyruklarına hiçbir yorum katmadan kesinlikle inanmak demektir. Aklım almıyor diye İslam'ın zaruri bir hükmüne inanmamaksa katıksız kafirliktir. Ayette de belirtildiği üzere bu büyük mahluk çıktığı zaman kıyamet alametleriyle ilgili ayet ve hadislere inanmayanlara gereken cevabı verecektir. Ve yevme nahşuru min kulli ummetin fevcen mimmen yukezzibu bi ayatina fehum yuzaun. Habibim, her bir ümmet içerisinden ayetlerimizi yalanlamakta önder olan kalabalık bir cemaati mahşere toplayacağımız günü hatırla ki işte birbirlerine yetişerek topluca azaba uğratılsınlar diye onların önde gidenleri sonrakileri için durduruluyorlar. Hatta izâ câ'û kâle ekezzebtum bi âyâti ve lem tuhidu biha ilmen amma zâ kuntum ta'melûn. Nihayet mahşere geldikleri zaman o, Allah onlara siz bugüne kavuşacağınızı bildiren ayetlerimi yalanladınız öyle mi? Oysa onları iyice düşünüp bilgi bakımından kavramamıştınız. Yoksa siz biz bilmeden neleri yapmakta bulunmuştunuz buyurur. وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنْطِقُونَ. Böylece zulümleri sebebiyle o azap sözü onlar üzerine gerekli olmuştur da artık onlar ağızlarına mühür vurulduğu için konuşamazlar. Elem yarav enna cealna leyle liyeskunu fihi ve'n-nehara mubsira. İnne fî zâlike leâyâtin li kavmi yu'minûn. Onlar görmediler mi ki biz gerçekten geceyi insanlar kendisinde sükunet bularak huzura kavuşsunlar diye karanlık yarattık. Gündüzü de ihtiyaçlarını görmeleri için aydınlık olarak halk ettik. İşte sana şüphesiz ki iman etmekte olan bir toplum için elbette bunda pek çok ve çok büyük ayetler vardır.
Ve yevme yunfakhu fi's-suri fefazi'a men fi's-semavati ve men fil ardı illa men şa'allah ve kullun atavhu dahirin. O sur adındaki boru içerisine İsrafil aleyhisselam tarafından üfürüleceği günü de yad et ki artık Allah'ın dilemiş bulunduğu bazı melekler, şehitler ve Musa aleyhisselam gibi kimseler dışında göklerde olanlar ve yerde bulunanlar öldürücü bir dehşete kapılmıştır. Böylece sura ikinci defa üfürüldüğünde ise her biri onun huzuruna boyun bükmüş ve alçak duruma düşmüş kimseler olarak varmışlardır. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللّٰهِ الَّذ۪ي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ اِنَّهُ خَب۪يرٌ بِمَا تَفْعَلُونَ. Sura ilk üfürülüşte dağları görürsün de onları yerlerinde duran şeyler sanırsın. Halbuki onlar rüzgarların hızla sürüklediği bulutların geçişi gibi geçip gitmektedir. Ama büyüklüklerinden ve yoğunluklarından dolayı süratlerini fark edemezsin. İşte bütün bunlar yarattığı her şeyi sağlam yapmış olan o Allah'ın sanatı olarak gerçekleşecektir. Şüphesiz ki o yapmakta olduklarınızın görünen ve görünmeyen her yönünü hakkıyla bilen bir habirdir. Men ca'e bil haseneti felehu hayrun minha ve hum min feza'in yevme izin aminun. Her kim iman ve kelime-i şehadet gibi o güzel şeyi mahşere getirirse ondan dolayı kendisi için cennet gibi pek büyük bir hayır vardır. İşte o gün onlar cehenneme düşme endişesi gibi son derece büyük bir korkudan emindirler. Ve men ca'e bis-seyyi'e fekubbet vucuhuhum fi'n-nar hel tuczevne illa ma kuntum ta'melun. Her kim de kafirlik ve şirk gibi o kötü şeyi ahirete getirirse onların da yüzleri, kendileri o cehennem ateşi içerisinde tepetakla atılmıştır. O zaman onlara siz dünyadayken yapmakta bulunmuş olduğunuz şeylerden başkasıyla cezalandırılmıyorsunuz denilecektir. İnnemâ umirtu en a'bude rabbe hâzihil beldetillezî Harramaha ve lehu kullu şeyin ve umirtu en akune minel muslimin. Habibim, o kafirlere dünya ve ahiretle ilgili önemli haberleri bu surede beyan ettikten sonra de ki, ben ancak işte şu Mekke şehrinin Rabbine ibadet etmekle emrolundum ki orayı o haram kılmıştır. Bu yüzden suçlu olsa da oraya sığınana dokunulamaz, otları koparılamaz, avı bile kaçırılamaz. Zaten yaratılmak ve mülkiyet bakımından her şey de sadece ona aittir. Ayrıca ben Müslümanlardan olmakta sabit olmamla kendilerini Allah'a teslim edenlerden olayım diye Rabbimin tüm hükümlerine boyun eğenlerden olmam ile emrolundum. Ve en etluvel Kur'an femen ihteda fe innema yehtedi li nefsihi ve men zalle fekul innema ene minel munzirin. Bir de insanları davet etmek ve içerisindeki ince ilimlere vakıf olmam için ard arda Kur'an okumamla memur kılındım. Artık her kim sana ve Kur'an'a uyarak hidayete ererse o ancak kendisi için hidayet bulmuş olur. Zira bunun tüm menfaatleri kendisine ait olur. Kim de inkar edip yüz çevirerek sapıtırsa sen de ki ben ancak uyarıcılardanım. Sizi zorla inandırmaya görevli değilim. Ve kulilhamdülillahi seyurikum ayatihi feta'rifunaha ve ma rabbuke bigafilin amma ta'melun. Bütün hamdler Allah'a mahsustur. Pek yakında o size ayetlerini gösterecektir de siz onların Allah'tan geldiğini anlayacaksınız. Ama o zaman bunun size bir faydası olmayacaktır. Ayın yarılması, duman belirmesi ve Bedir'de meleklerin sizinle savaşmak için inmesi gibi sizi kahredecek olan ayetlerini gösterecektir. Zaten senin Rabbin sizin yapmakta olduklarınızdan asla gafil değildir. Habersiz değildir. Dolayısıyla kafirler azaplarının geciktirilmesinin bir ihmal ve gaflet sonucu olduğunu sanmasınlar.